O da bana söylüyor ki, vay be kızlar baksanıza Bay John'un yüzü ne kadar komik. <laughs> Evet, beni hep güldürüyor. Ha, bu arada onunla oynayalım mı? Hayır, yapma öğretmen. <laughs> Hayır, sıkıcı olma, bu çok eğlenceli, baksana çok güzel oldu. Aynen. Aha, bu arada neden gülüyorsunuz? Aa, bu ne? Bu nasıl davranışlar? Aa, ne? Ben bir şey yapmadım. Böyle davranamazsın. Sana ders vermem gerekecek. Daha doğrusu hepinize ders vermek. Resim yapmak istiyor musunuz? Rapapa Challenge'ine hoş geldiniz. Acaba ne yapacağız? İlk turda bu robotu çizeceksiniz. En iyi resmi kim yaparsa robotu o alır. Bence bu sadece harika bir anlaşma. Hadi. Vay canına, ben de robot isterdim. Bu arada çok eğlenceli bir tür. Baksanıza.
Awesome!
Ne yapabileceğimi merak ediyorum. Çok hızlı öğreniyorum. Bence başaracağım. Vay canına, Emma'nın robotu daha ilginç görünüyor. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Bu yarışmada kesinlikle kazanmaması gerekiyor. Biliyorum. Şimdi böyle çizimini düzelteceğim. Bu da ne böyle? Böyle bir şey nasıl olabilir? Korkunç. Bu suyu acilen temizlemem gerekiyor. Her şeyi mahvettim. Şimdi ne yapacağım? Kesinlikle bir robot alamayacağım. Ama benim hala şanslarım var. Bence harika bir şey oluyor. Çocuklar, kum bitti. Zaman doldu. Gösterin.
Okay.
Leo, robotuna daha yakından bakmam gerekiyor. Vah, o berbat bir şey. Hayır. Sende ne var Emma? Her şey kötü. Evet öyle. Bu kesinlikle hiçbir işe yaramaz. Jane. Sonunda bu gerçekten bir robota benziyor. Kazandığın için teşekkürler ve tebrikler. Aa, o zaman robotu bana getirin. Bu sefer işinizden biri bu kocaman donatı alacak. Acele edin. Ay, şimdi yiyebilir miyiz? Süper. Hayır, tabii ki onu çizmelisiniz. En iyisi bunu alacak. Zaman başladı. Yapışkan bantla çizmek harika bir şeydir. Sürecin kendisi çok eğlenceli olacak. Çünkü daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Bundan nasıl çizim yapmanın en havalı yolunu bulmamız gerekiyor. Önce gereken kıyafetleri giymemiz gerekiyor. Şimdi gerekli tüm ölçümleri yapmamız gerekiyor. Onlar olmadan çizim güzel olamaz. Tamamdır, bunu kalemle çizebilirim. Ve şimdi daha da ileri gidecek. Ve eğer donatı böyle kesersem o zaman sıkıcı bir çizimden daha iyi bir şey olacak.
Harika bir fikir. Neden bu kadar zahmet ediyorsun? Baksanıza, pembe bant ne kadar benziyor donata. Bence onu böyle yapıştıracağım ve üzerinde rengarenk parçalar yapıştıracağım. Bay John kesinlikle bayılacak. Zaman doldu galiba. Evet doldu. Gösterin bakalım ne yaptınız. Jane, seninle başlayalım. Dürüst olmak gerekirse daha fazlasını umuyordum. Senin donatın yuvarlak bile değil. Aa, bakalım. Leo, fikrini sevdim. Bu çok yaratıcı. Bakalım Emma ne düşünmüş. Vay be. Hayır, Emma bu turda en iyi donatı yaptı. Leo, seninki çok küçük. Emma tebrikler. Bu dev donat senin. Süper, çok teşekkürler. Sonunda lezzetli bir yemek yiyebilirim. Tüm gün bunu hayal ediyordum. Harika pembe donat. Belki de arkadaşlarınla paylaşırsın. Daha neler, bu benim donatım. Ben kimseyle paylaşmayacak kadar açım. Bu sefer sıra dışı bir hediye sizi bekliyor. Bakın. Bunun adı Snoopy. Ne kadar güzel. Snoopy bizimle arkadaş olmalı. Hadi başlayın. Her keresinde daha ilginç bir şeyler düşünüyorum. Bu sefer Oreo kurabiyeleri. Ama bununla nasıl resim yapacağım? Aa, ben biliyorum bu arada. Öncelikle böyle açacağım. Ve saçmalıklarla uğraşmayacağım. Hemen resim yapmaya başlayacağım. Daha doğrusu kurabiyeleri ayırdıktan sonra beyaz dolgu ayrı olmalı. Şimdi iyice eziyoruz. Böyle harika, hem güzel hem de lezzetli. Şimdi kurabiyeleri kullanabiliriz. Daha doğrusu kurabiyelerin ezilmiş halini. Harika bir fikir. Ama sen erken seviniyorsun. Neden ben de kurabiyelerimi ezmiyorum? Aa, bu gürültü ne böyle? Çünkü tam gereken sonuç elde etmenin tek yolu bu. Bana gerçek kurabiye kumu lazım. Çünkü onun üzerinde resim yapacağım. Görüyor musunuz? İnsanlar kumda parmaklarıyla resim yapıyor. Ben de öyle. Oh hayır. Elimde sadece bir kurabiye kaldı. Ne yapacağım? Challenge'de nasıl kazanacağım? Tabii ya. Ben doğrudan Snoopy'ni burada çizeceğim. Baksanıza. Bunu daha önce kimsenin yapmadığı kesin. Çok ilginç bir yol. Durun. Hemen şimdi. Zaman doldu. Bakalım Snoopy'ni kim daha güzel çizmiş. Emma, seninle başlayalım. Çok uğraştım. Görebiliyorum. Orijinal ve çok güzel. Sırada ne var Jane?
Vay be, iyi bir işim var. Gerçekten Snoopy'ye benziyor. Leo, burada beni nasıl şaşırtacaksın? Vay be, kurabiyenin üzerinde bir Snoopy çizdin. Bu cesur ve orijinal. Bu turda sen kazanıyorsun. Hak ettin.
No. Oh, no!
Bugünkü son turda ödülünüz bu taç olacak. En iyi çizim için bunu alacaksınız. Acele edin, zamanınız başlıyor. Ya ağaçta nasıl yakalayacağını hiç bilmiyorum. Görünüşe göre bu benim öğrenme şansım. Vay be.
Uh-huh.
Bunda zor bir şey yok. Böyle bir taç için her şeyi çizerim. Bu inanılmaz derecede havalı. Leo, sen de iyisin. Senin böceğin kesinlikle kazanmayacak. Bu da demektir benimdir. Aa, hayır, yardım edin. Yangın var. Her şeyi mahvettim. Ya böyle yanan bir taş kesinlikle kazanamaz. Of, üzgünüm. Üzülme. Belki böceğimden biraz memnun olursun. Bak. Çok iyi çiziyorum bu arada. O zaman bana yardım et. Zaten taca ihtiyacın yok. Benim için çiz. Kolay. Neden arkadaşıma yardım etmeyeyim? Teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok tatlısın. Oley. Ve zaman doldu. Ne yaptığınızı gösterin. Jane, acaba sen ne yaptın? Hepsi bu kadar mı? Aa, bebekler daha iyisini yapardı. Leo, sende ne var? Aa, bu benim değil, bu Emma'nın. Yani... Oh, süper, hoşuma gitti Emma. Aa, bendeki kayboldu. Ah, ne kadar sorumsuzluk. Leo, tebrikler. Taç sana gidiyor. Sanırım sana çok yakışacak. Ne? Hayır, korkunç. Ben bir kıza benziyorum. Aa, elbise de mi? Kabus, utanç verici. Hadi ama bu çok komik, inanılmaz. Aynı komik ve eğlenceli videoları kaçırmamak için rapapa kanalına abone ol. Sonrası daha da ilginç olacak. O yüzden bizimle kal.